Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz öğretim ilkeleri. İlk başta öğretim ilkelerinin ne olduğundan bahsedeceğiz. Öğretim ilkeleri. Dersi daha etkili ve verimli şekilde işleyebilmek için yapılan eğitim durumları düzenlemesine öğretim ilkeleri denir. 13 tane maddeden oluşmaktadır öğretim ilkeleri. Bugünkü dersimizde bunları tek tek işleyeceğiz, örnekler vereceğiz. İlk maddemiz öğrenci uygunluk ilkesidir. Yani görelilik öğretimin birleştirilmesi ilkesidir. 1. Öğrenciye uygunluk ilkesi. Uygunluk ilkesi. Yani görelilik demiştik. Her türlü öğretim faaliyetlerinde öğrencinin hazır bulunuşluluk düzeyi, öğrencinin işte psikolojik düzeyi, fiziksel düzeyi, öğrencinin yetenekleri, ihtiyaçları ve gereksinimleri dikkate alınarak öğretimin sağlanmasıdır. Uygunluk, ihtiyaçlardır. Örneğin okul öncesinde düz anlatım yöntemi uygulanmazken oyun etkinlikleri daha sık kullanılır. Bu da bir öğrenciye uygunluk ilkesine örnektir. İkinci bir maddemiz hayatiliktir. Hayatilik ilkesi. Hayatilik ilkesi okul yaşamının kendisidir. Yani öğrencilerin yaşamda işine yarayacak olmasıdır. İşine yarayacak bilgiler öğrenmesidir. Öğrendiği bilgileri dışarıda uygulayabilmesidir. Öğrenmesidir dedik. Örneğin eğitim fakültesinde öğretmen adayı olan bir öğrencinin materyal tasarlama becerisinin öğretilmesi gibi. Üçüncü bir maddemiz somuttan soyuta ilkesi. Yani önce pratik, daha sonra Daha sonra teorik olmasıdır öğretiminin. Pratik ve teorik bilginin öğretilmesidir. Örneğin toplama işlemini öğreten bir öğretmenin ilk başta fasulyelerle, renkli fasulyelerle bunu anlatması, kavratmaya çalışması, daha sonradan rakamları tanıtmaya başlaması gibi. Böylelikle öğrenim daha da çok kolaylaşacak ve daha kalıcı hale gelecektir. Daha rahat bir şekilde öğrenci onu kafasında kurabilecektir. Dördüncü bir maddemiz ise etkin katılımdır. Yani aktif olarak, aktif ve yaparak, yaşayarak duyu organlarıyla öğrenmektir. Bir öğrencilerin duyu organlarını kullanarak daha rahat bir şekilde bilgiyi kalıcı hale getirmesi ve daha rahat bir şekilde anlayabilmesi ilkesidir. Örneğin konusu ağaç olan bir öğrencinin ilk başta ağaçları incelemesi, görsel zekası onları görmesi ve daha sonradan ağaçları değerlendirmesi, grup çalışması yapması, ağaçlar hakkında yorum yapabilme gücü kazanabilmesi için yaparak, yaşayarak öğrenmesi şarttır. Bunun gibi örneğin. Mesela gezi, rol oynama, drama gibi uygulamalar da etkin katılım ilkesinin bir türüdür dedik. Beşinci bir ilkemiz açıklık ilkesi. Açıklık ilkesi. Öğrenme sırasında bilgilerin açık ve net bir şekilde öğretilmesidir. Yani bir konuyu anlatırken üslubumuzun açık olması, yaş seviyesine uygun olması, net olması, ayrıyeten bunun haricinde de öğrenciye anlatırken fotoğraflarla ve medya, sosyal medya üzerinden bunun desteklenmesidir. Fotoğraflarla, ne bileyim videolarla, resimlerle bunun desteklenmesidir. Böylelikle çocuk daha açık ve daha net bir şekilde konuyu kavrayacaktır. Öğrenmenin de düzeyi daha da artacaktır. Örneğin Çanakkale Savaşı'nı anlatan bir öğretmenin resimlerle Çanakkale Savaşı'nı desteklemesi ve videolarla Çanakkale Savaşı'nın nasıl yaşandığı ile ilgili bilgiler öğrencilere sunması gibi. Altıncı bir ilkemiz ekonomiklik. Ekonomiklik.
Yani tasarruf ilkesidir. Bu ilkemiz az maliyet, kısa süre, en fazla davranış öğretmektir. Ya da en fazla davranış değişikliğini öğretmektir. Örneğin halka açık yerlerde hizmet alırken sıraya geçmenin gerekliliğini anlatan bir öğretmenin bunu daha çok drama şeklinde öğretmesi çocuğa hem bir tutum kazandıracaktır, hem bir davranış kazandıracaktır, hem bir bilgi kazandıracaktır. Yani kısa sürede az maliyette daha az efor sarf ederek daha fazla davranış değişiklikleri çocuğa kazandırılacaktır. Bunun gibi. Yedinci bir maddemiz ise aktüalite yani güncellik bilgisidir. Güncellik bilgisidir. Bu maddemizde ise öğrencinin güncel konuları öğrenciye aktarmak, öğrenciyle güncel konular üzerinden sohbet edebilmek, bunu yaparken sosyal medyayı, resimleri, fotoğrafları kullanabilmektir. Bundaki amacımız öğrencinin bilinç düzeyini artırmak, öğrencinin çevresinde olan biten olayları farkındalık düzeyini artırmaktır. Öğrencinin bilinçli ve farkında olan bir insan olarak yetiştirmektir öğrenciyi. Buna da diyoruz ki yakın çevre ve zamana ait bilgilerin öğretilmesi işlemidir. Yazılı ve görsel medya olaylarını sınıfa taşımaktır bir nevi. Haberleri vesaire. Sekizinci bir ilkemiz ise bilinenden bilinmeyene doğru, bilinmeyene doğru ilkesidir. Öncelik, ön bilgi, ilk başta ön bilgi verilir. Daha sonra yan bilgi verilir.
Yan bilgi verilir. Örneğin denk kümeleri anlatan bir öğretmenin denk kümeleri anlatmadan önce eleman, küme, eleman sayısı konularını, kavramlarını anlatmasıdır. Yani basitten karmaşığa doğrudur bir nevi. İlk başta ön bilgi, bilinen bilgiler, daha sonra yan bilgiler yani karmaşık bilgiler anlatılmalıdır. Dokuzuncu bir maddemiz yakından uzağa ilkesi. Bunda çocuğa öğretim yapılacakken ilk başta yakın çevreden örneklerin verilmesi, daha sonra sırasıyla uzağa doğru gidilmesi, bir nevi zaman ve mekan kavramlarının boyutuyla ilgili bir ilkedir. Örneğin yaşadığımız yer isimli konuyu anlatacak olan bir öğretmenin ilk başta anlatırken köyünden başlaması, sonra sırasıyla ilçesi, ili, bulunduğu bölge, ülkesi ve daha sonra dünyayı anlatması gerekmektedir sırasıyla. Yani uzak çevreye doğru olacak şekilde düzenlenmelidir öğretilecek olan bilgiler. 10. bir maddemiz basitten karmaşığa ilkesi. Gene aynı şekilde bu kavramların zaten üçünde yakından uzağa, basitten karmaşığa ve bilinenden bilinmeyen kavramları bir nevi basitten karmaşığa ilkesini de genellemektedir. Yani bilgilerin basit olandan genel olan kavramlardan yavaş yavaş karmaşık olan kavramlara doğru gitmesidir. Örneğin 4 işlemi anlatacak bir öğretmenin ilk başta toplama, daha sonra çıkarma, daha sonra çarpma ve daha sonra bölme işlemlerini anlatmasıdır. 11. bir maddemiz bütünlük ilkesidir. Bütünlük ilkesidir. Bu kavramsa gelişim bütündür ilkesiyle hareket etmektedir. Gelişim bütündür ilkesi temel alınır. Gelişim bütündür ilkesi temel alınır. Öğrencinin zihinsel, fiziksel, psikolojik ve sosyal alandaki bütün durumlarının bir bütün olarak ele alınmasıdır. Yani konuyu anlatırken öğretmenin bu tür sosyal, fiziksel ve psikolojik, zihinsel faaliyetlerin hepsini değerlendirmesi ve bir genel kavrama, bir bütünlüğe ulaşmasıdır. Onu da yazalım hemen. Sosyal, fiziksel, zihinsel, psikolojik açıdan bütün olarak ele alınmasıdır konunun. Ele alınmasıdır. Aynı zamanda rehberlik ve yöneltme fonksiyonuna da karşılık gelir bu ilkemiz. Rehberlik yöneltme, rehberlik yöneltme tek fonksiyonuna da karşılık gelir dedik. Bir diğer ilkemiz, o yani 12. bir ilkemiz sosyallik ilkesidir. Sosyallik ilkesidir. Yani otoriteye boyun eğme ve özgürlük kavramlarıdır. Özgürlük kavramlarıdır. Örneğin sosyalleşme sürecinde kurallara uyma sürecine otoriteye boyun eğme denmektedir. Ve kurallara uymanın sonucunda sorumluluklarını alabilme, kendi kendine karar verebilme, düşünebilme, kavrayabilme yeteneklerine ise özgürlük denmektedir. Örneğin bir öğretmenin Milli Eğitim'in verdiği konuları sınıfa aktarma eğilimine otoriteye boyun eğme denmektedir. Ama mesela bir öğretmenin Milli Eğitim'in ona verdiği konuların arasından birkaç tane konuyu seçip öğrencilere ödev verme eğilimine ise özgürlük kavramı denmektedir. 13. bir maddemiz. 13. bir maddemizde bilgi ve becerileri güvence altına almaktır. Bilgi, becerileri güvence altına almaktır.
5 dakika var.
Güvence altına almaktır. Bu becerimizde nesnel ve değişmez bilgileri Öğrenciye öğretmek amaçlanır. Öğrenciye öğretmek amaçlanır. Yalnız bu ilkemizde öğrenciye bilgi ve nesnel ve değişmez bilgi öğrenci öğretmek amaçlanır. Fakat bu ilke geçerliliğini yitirmiştir. Çünkü nesnel ve değişmez bir bilginin varlığı yerine değişebilir, ilerleyebilir, kümülatif bilgilerin varlığının kanısı daha fazla yaygın olduğu için bu bilgi şu an çağdaş Türk tarihine göre yürürlükten kalkmıştır, geçerliliğini yitirmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü 13 ilkeydi, bugünkü ilkelerimiz. Şimdi tekrardan bir ilkelerimizi gözden geçirelim isterseniz. Birinci ilkemiz, öğretim ilkeleri dediğimiz daha etkili ve daha verimli bir şekilde öğrenebilmek için öğrenciye uygun ilkeler geliştirmek, bir takım maddeler koymaktı. Birinci ilkemiz öğrenciye uygunluk ilkesiydi. Yani öğrencinin yaşına, öğrencinin fizyolojik ve psikolojik özelliklerine uygun olarak öğrenme biçimleriydi. İkinci bir ilkemiz hayatilikti. Hayatilik ilkesi, yani teorik olarak öğrendiğimiz bilgilerin pratik olarak gerçek yaşamda uygulanabilmesi durumuydu. Üçüncü bir ilkemiz ise somuttan soyuta. Somuttan soyuta ilkesiydi. Yani önce pratik bilginin öğretilmesi, daha sonra teorik bilginin öğretilmesiydi. Dördüncü bir ilkemiz etkin ve katılım ilkesiydi. Yani yaparak, yaşayarak, aktif ve duyu organlarımızı işin içine katarak daha kalıcı hale getiren bilgiydi. Beşinci bir ilkemiz açıklık ilkesiydi. Yani açık ve net bir şekilde bilgilerin dizayn edilmesi, bilgiler net bir şekilde anlatılırken aynı zamanda bilgilerin fotoğraflar, resimler, videolarla desteklenmesi ve daha rahat kavrayabilmeleri işlemiydi, ilkesiydi. Bir diğer ilkemiz ekonomiklik ilkesiydi. Yani tasarruf ilkesiydi. Az maliyette, kısa sürede en fazla davranış değişikliği yapmaktı. Belki de en sevdiğim ilke bu ilkeydi. Yedinci bir ilkemiz aktüelite ilkesiydi. Yani güncellik ilkesiydi. Yakın çevre ve zamana ait bilgilerin öğretiminin işlenmesiydi. Yani öğretim işlenirken sosyal medyadan yararlanılması bir nevi. Haberlerin okunması derste, bunun tartışılması, yorumlanması gibi. Sekizinci bir diğer ilkemiz bilinenden bilinmeyen ilkesi.
Yani ilk başta ön bilgi, daha sonra yan bilginin işlenmesiydi. Bir nevi genelden soyuta doğru, genelden karmaşığa doğru ilkesiydi. Bir diğer ilkemiz, yani 9. ilkemiz yakından uzağa ilkesi, zaman ve mekan boyutunu anlatıyordu. Bir diğer ilkemiz basitten karmaşığa ilkesiydi. 10. ilkemiz. Yine basit bir şekilden karmaşık bir şekle doğru. 11. ilkemiz bütünlük ilkesiydi. Gelişim bir bütündür ilkesi temel alınır demiştik. Sosyal, fiziksel ve zihinsel bütünsel açıdan bir bütün olarak ele alınmalıdır konu demiştik. Rehberlik yöneltme fonksiyonuna da karşılık gelir demiştik. Ve ayrıca 12. bir ilkemiz de sosyallik ilkesiydi. Belki en önemli ilke buydu benim için. Otoriteye boyun eğme ve özgürlük ilkesi demiştik. Kurallara uyma becerisine otoriteye boyun eğme, kurallara uyduktan sonra kendi seçimlerimizi yapabilme ve yaptığımız seçimlerden herhangi bir aralarından seçim yapıp herhangi bir seçim yapabilme düşünce biçimine de özgürlük denir demiştik. 13. bir maddemiz ise bilgi ve becerileri güvence altına alma ilkesidir demiştik. Şöyle üstünü çizelim. Bu ilke geçerliliğini yitirmiştir diyelim. Buraya bir de onun için not yazalım. Şuraya geçerliliğini yitirmiştir. Aslında bunu almasak da olurdu ama gene de görün istedim ben. Yani bu bilgide bilgi ve becerilerini güvence altına almak, nesnel ve değişmez bilgileri öğrenci öğretmektir. Fakat nesnel ve değişmez bilgi olamayacağına göre onun için geçerliliğini yitirmiştir demiştik. Evet arkadaşlar, öğretim ilkeleri de bu kadardı. 13 maddeden oluşuyordu. Bugün de bunları işledik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şöyle bir tahtayı da çizelim, çekelim. İyi akşamlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.